İsmim Halit Mehmet Yalçın. 13.05.1983 Tokat Reşadiye doğumluyum. Akdoğmuş köyünde doğmayım. Bu köyde. Aslen tarih öğretmeniyim. İlk 2005 yılında Esenler'de Örfü Çetinkaya İlköğretim Okulu'nda göreve başladım. Daha sonra Sağlık Bakanlığı'na İstanbul Üniversitesi'ne geçiş yaptım. Esenler'de ikamet de ettim. Şu anda Güngören'de ikamet ediyorum ama Esenler'de 2 yıl ikamet ettim. İki dönem dernek başkanlığı yaptım. Tokat Reşadiye Akdoğmuş Köylüleri Yardımlaşma ve Kültür Derneği olarak iki dönemde dernek başkanlığı yaptım. Akdoğmuş köyümüz aslında geçimini kilden, kil dediğimiz aslında bentonit. Bentonitten alınan bir şirin köy. Şu anki nüfusumuz 55. 70 haneden oluşuyor ama insanlar gurbette. Köyümüzün şu anda en fazla nüfus Esenler'de. Dernek başkanlığı yaptığım dönemlerde bununla ilgili bir araştırma yapmıştım. 1207 kişi var. Akdoğmuş kütüğüne ait Esenler'de ikamet veya oturan kişi sayısı 1207. Bu da azımsanmayacak kadar çok fazla. Akdoğmuş köyü olarak küçük bir köy gibi görünebiliriz belki. Nüfus olarak şu anda insanlarımız hepsi gurbette, 55-70 hanemiz var ama etkin bir köy. İstanbul'daki Tokat futbol organizasyonlarında Akdoğmuş köyü kafeye oynar her daim. İlk dördün içerisindedir. Eski ismi Pertek. Onun da geçmişi aslında Pirtek'ten döneminde burada bir pirin olduğu, alim, ulema ve çevre köyler tarafından da sözü dinlenen bir zat olduğu bilinir ve bundan dolayı da Pirtek ismi ifade edilir. Bu Pirtek ismi 1960 sonrasındaki bu Türkçeleştirme devletin politikası sebebiyle de büyüklerin ismiyle Akdoğmuş olarak ifade ediliyor ama eski toprakların tamamı Akdoğmuş diyebilmez. Pertek diyebilir. Biz de yeni jenerasyon Akdoğmuş olarak söylüyoruz ama özümüzde Pertekliyiz deriz. Köyün camisi, karşıda gördüğünüz camisi bu üçüncü camisi tarihi yapısında. Bundan önceki yapılan cami Abdurrahman Çavuş denilen bir cami ki ve onun bir tarihi. Kuzbağı köyünde bir Ömer Paşa Camisi vardır. O da bir tarihi camidir. O yıkıldı, yeni bir cami yapılıyor. Aynı şekilde Akdoğmuş'un tarihi kimliğinde de Abdurrahman Çavuş Camii'de kalıntıları yok. Yerine yeni cami yapılmış ama Abdurrahman Çavuş Camisi olarak da bir tarihi kimliği vardır. Köyde Mehmet Ağa Gölü diye bir gölümüz de var. Biraz sonra gezeriz orada. Orada tarihi bir gölümüz, doğa güzelliği olan ormanın içerisinde. Bu köy orman köyü arkadaşlar. Yani etrafı ormanlarla çevrili olan bir köy, şirin bir köy. Köyde sağlık ocağımız, okulumuz, imam evimiz hepsi mevcut. Sadece aktif bir şekilde imam şu anda bulunuyor. Taşınmalı eğitim sebebiyle ilköğretim ve sağlık ocağı aktif bir şekilde görev yapmıyor ama binalar devletin kamu hizmetinde devam ediyor. Solumuzda bir bilmiyorum köy odamız var. Bu köy odamız bizim tarihi geleneğimizde köy odası dediğimiz yer. Misafirlerimizi ağırladığımız, düğünlerimizi, organizasyonları yaptığımız bir yer. Köy içerisinde 4 tane çeşmemiz var ve bu çeşmeler her daim akar. Hiç kesintisi olmadan her daim işte bahçe yapmak isteyen insanlara da bir şey işte domatesini, biberini sulama anlamında, sebzecilik yapma anlamında da bir gelir kaynağı anlamına geliyor. Onun haricinde maalesef bu Anadolu'nun kaderi, genç nüfusumuz yok. Şu anki en son nüfus sayımındaki nüfusumuz 55. Ama yazınki nüfusumuz 1500. Niye 1500? Tutkunuz. İyi günümüzde belki birbirimizi eleştiririz ama kötü günümüzde veya bayramımızda, seyranımızda bizim köyümüz dolar taşar. O 70 hanede dolar. O nüfus bir bakmışsınız 1500 olur. O boş aklıyor dediğimiz çeşmeler gün gelir sularımız yetmez. Bir tutkunluk var. Madenden biraz bahsedeceğim size. Evet, gelir kaynağımız madenler dedik. Bu maden Türkiye rezervinin %78'i Akdoğmuş köyünde. Şimdi Tokatlı deyince ifade nerelisin? Tokat. Neresinden? Neresi? Aa, kilcisin. İşte o kilcisin ifadesinin özünün kaynağı Akdoğmuş köyündeki bentonit madenidir. Bu maden Türkiye rezervinin %78'ine sahiptir ve bu sebepten dolayı da kilcilik ifadesi, kilci ifadesi bizim köyümüzden doğma bir terimdir. Bu köyün ileri gelenleri, geçmiş büyükleri, bugün 70 yaşının üstünde, 60 yaşındaki üstündeki her şahıs bu köyde kazmayla o kili kazmış, ilçeye götürmüş ve 3 kuruşa 5 kuruşa satışını yapıp yerine işte karşılığında tuzunu şekerini geri alıp ekmeğini kazanmış insanlarla doludur. Son teknolojilerden sonra işte maden işletme anlamında işte kepçeler, kamyonetler falan türüyor ama onun öncesinde bu köydeki herkesin gelişir kaynağı hayvancılık ve tarımın yanında en büyük gelir kaynağımız bu bentonit arkadaşlar. Çünkü bu bentonit sadece sabun veya şampuandan ibaret değil. 38 tane ürünün ham maddesi. Evinizde kullandığınız seramik tabaklardan tutun, Omo, Ariel'den bilmem nesine varana kadar ham madde anlamında 38 ayrı üründe bu ham madde olarak işleniyor. O yüzden de bir kaynak. Ama bu kaynak işleten şirket Türkiye pazarına da sunmuyor bunu. Çok değerli bir maden çünkü. Bunu direkt ben Samsun'da limanlarla yurt dışına ihraç edilen bir maden. O yüzden ben kendi eleştirim şu. Bu köy Türkiye'nin en zengin köyü olabilirdi. Hala olabilir belki. Bu madeni çok iyi kullanmamışız bundan önce. Hala da kullanmıyor olabiliriz ama bundan sonra bir ne yapılabilire bakmak lazım. Bu anlamda bentonit bizim köyümüzün ana her daim geçim kaynağı olacak. Bundan sonra da devam edecek. Reşadiye'de kültür olarak İskevsir diye bir tanım vardır. Reşadiye köylerini kendi aralarında belirli bir isimle nitelendirirler. Akdoğmuş köyüne de Güneyli derler. Bu tanım yapılır. Bütün ilçe hanesi tarafından Güneyli derler bize. Güneyli'den kastı aslında daha alçak olan, işte merkeze yakın olan, yüksek olmayan, iklimi de sert olmayan bir ifadedir Güneylilik ifadesi. Bu iklimin sert olmayışı bu köye avantajı sebze ve meyvecilikle getiriyor. Bir meyve yanmaz. Bereketlidir bu topraklar. Ha, sıcaktır ama. Şimdi İskevsir tanımındaki kastım da şuydu. Yayla köyü deriz biz İskevsir kültürüne. Burada Haziran'ın 10'unda kirazı yersin. İskevsir'de Ağustos'un 15'inde yersin. Buradaki güneyli ifadesi aslında bunu ifade ediyor. İskevsirli kelimesi de yine bizim Reşadiye'mizin köyleridir ki kültür anlamında daha yüksek yayla köyleri dediğimiz köylerin ifadesi bize de bu anlamda güneyli derler. Ben tarih öğretmenliğim mezunuyum ama Buğdayı eliyle eken, traktörüyle süren son neslim ben. Benden sonra gençlerin hiçbirinde bu tarla sürmek, buğdayı tohumla ekmek, tırpanla biçmek bir tanım yok. Bu son nesili benim. Rahmetlik babamdan Allah bin kat razı olsun bir traktör aldı bize zamanında. O traktör sayesinde ekmenin ne demek olduğunu, işte çift sürmenin ne demek olduğunu, o ektiğini tırpanla biçmenin ne demek olduğunu ve onu nasıl işlemek gerektiğini en son nesil olarak biz gördük. Bu köyün bir özelliklerinden birisi de unutmadan söyleyeyim. Delice diye bir nehir akar bu köyden. Delice dediğimiz bir su kaynağı ve bu su kaynağında bizim köyümüze ait zamanında işletilen iki tane değirmen var. Su değirmeni. Bu su değirmeni demek başka bir değirmen ifadesi olmayınca çevre köylerin hiçbirinden bu çevredeki bütün köyler bizim köyümüze gelirdi. Ektiğini, biçtiğini öğütmek için bizim köyümüzde iki değirmen ve bu iki değirmen için bizim Delice'nin etkisiyle beraber, o su değirmeninin etkisiyle beraber o anlamda da bir zenginlik bizim köyümüz. Şu anda kalmadı. O değirmenler artık bitti, yıkıldı ama yerleri duruyor ama biz zenginlik, Akdoğmuş köyünün zenginliği, Akdoğmuş köyünde iki tane değirmen oluşu, su değirmeni oluşu ve bütün çevre köylerin buğdayını bu köye getiriyor olması büyük bir zenginlikti. Hala o değirmende işte gecelere, sabahlara kadarki insanların anılarını dinlemek ayrı bir güzellik, ayrı bir zenginlik yani. Sayın Tevfik Göksu Başkanım, teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun başkanım.
84 yaşım, Ali Kaya. Biz işte ufaklıktan şu köyde büyüdük. Bu köyün gelirimiz başka yoktu, bu kil varırdı. Bu kilden hayvanlarına götürür satardık. 50 kuruş, 60 kuruş, 100 kuruş. Bura kapandı, adam öldü. Sivas valisi açtı. Sivas valisi Ankara'ya bildirdi, buraya vergi koydular. Sene 51'de 80 lira vergi koydular. Biz de o zaman ne yaptık? Hayvanın yükünü, atın yükünü 5 lira yaptık. Çocuğuma eşeklerin yükünü 3 lira yaptık. Böyle idare ettik, böyle sattık. Gelirimiz oydu. Köye bir gelirdi yani. Kazmaya, küreğine git. Onu sabun işte, sabun yine kullanıyorlardı. Sivas'a gideceksin hep. Düğünüm 57'de oldu. Nişanlandık işte. O zaman davul mavul geliyordu. Davulla.
57'de 9 gün davul çalındı burada. Eline alma o zaman atınandı. Atından başlık varırdı. Başlık parası vardı o zaman. Hatıra ben ustaydım. Bu duvarları bizim yapmamız. Bu caminin duvarları falan. Bu binaları bizim yapmamız. Vallahi bizim evvela yolumuz yoktu. Bu yolu, geldiğimiz yolu biz kendi köyümüzün kudretiyle yaptık asfaltı. Aha bu maden şeyiyle. El 50'ye 100'e gelirse biz 2'ye geliyor. Eskiden burada ekiyorduk. Bir mehlep diye bir ilaç oluyor, ilaç mehlep. Ondan kesimimiz bunlardı. Esenler Belediyesi'ne teşekkür ederim. Ben de İstanbul'da oturuyorum. Ben Maltepe'liyim. Yalnız çocuklar o yanda.
Çırpınıp da şan ovaya çıkınca, eğlen şan ovada Kalacem kızı.
Canan Erdoğan, Tokat Reşadiye Akdoğmuş köyünde yaşıyorum. Yaz kış demeden hep buradayım. Yaşım 25. <laughs> Girişimciyim. Ben süt ticareti yapıyorum. Keçi sütü, inek sütü, manda sütü. Keçi sütü bizim çevremizde çok bilinen bir süt değil. Neden? Çünkü çok yok. Benim sadece köyümde keçi etini bilen çok insan var. Keçi sütünün protein değeri 3.6, anne sütünün değeri ise 1.6. Yani keçi sütü o kadar değerli bir süt ki ama bizim insanımız bunu bilmiyor. Bilmediği için de sadece hasta olan insanlar biliyorlar. Aslında biz birçok şeyi zaten ilaçları, bütün her şeyi doğadan alıyorlar. Ben sadece çevreme değil, Türkiye'nin bütün ilçeleri, illeri dahil olmak üzere ben her yere ulaştırma şeyindeyim. Ha, şu an markam yok ama ileride inşallah olabilir. Neden olmasın? Şu an yetiştiremiyorum hiçbir şekilde sütü. Sadece de süt satıyorum. Gerçekten çok değerli, yöremizin her şeyi çok değerli. Herkes aslında yapabilir, yapamayacak diye bir şey yok. Yapamasam ben yapamazdım. Bizim çevremizdeki insanlar organiğin ne olduğunu bilmiyorlar. Pazara gidip mesela daha güzel, daha bu sağlam. Aslında onu değil, kurtlusunu almayı tercih etmeniz gerekiyor. Çünkü insanlar bunu bilmiyor. Organikle doğalı ya da yapay olanı seçemiyorlar. Köylü milletin efendisidir. Gerçekten de köylü milletin efendisidir. Ben köyde ilk geldiğim zaman bizim insanımız şeydi, işte yapıyorum ama karşılığım yok. Ben köye geldim, sütü ticarete döktüm. Ben dedim yapıyorsam sen de yaparsın. Sonra baktı ki gerçekten güzel para var. Neden yapmayayım dedi. Sonra çevreme yayıldı. Daha da büyük çevreye yayıldı. Geçimlerini sütten sağlayan insanlar var şu an çevremde.
Dua ediyorlar. Diyorum yaparsan sen de yaparsın. Abimin biri öğretmen, diğeri sağlık yönetimi Medipol'den okudu. Gitmedi. Ya 30 yıl çalışıp ev alacağıma dedi. Bir yıl köyde kalır, hayvancılık yaparım, ev alırım dedi. Aynısını da yaptı. Sonra baktı ki para daha cazip geliyor. Biraz daha kalayım dedi. Ve bizim yöremizde gerçekten keçi yapılmayacak bir şey değil. Çünkü dağımız çok fazla. Ve köyde gördüyseniz bilmiyorum, köyde hayvan yok. Köyün toplamı benim hayvanlarım kadar <laughs> yok. Benim hayvanlarım daha fazla. Mesela ben de satmak istedim. Sonra bana hep karşı çıktılar. Satarsan biz ne yapacağız? Şimdi beni göndermiyorlar. Seni muhtar yapacağız, köyde sabit kalacaksın <laughs> diyorlar. Böyle. Kızım hoş geldin. Hoş geldin. Nerede keçiler? Keçiler nerede keçiler? Keçiler nerede keçiler keçiler? Mesela şu an bulunduğumuz noktadaki Sülük Gölü. Yani daha doğrusu Mahmut Ağa Gölü. Ama biz bilmiyoruz daha doğrusu. Gölümüzün sülüğü çok meşhur. Köyümüzde bir tane hanımefendi gelir, sülüğü tutar ve ticaretini yapar. Sattığımız insanlar onu her neresi ağrıyorsa gelir, yerini bulur, kanını emer. Bir sene, iki sene artık ne kadar tedavisini görebiliyorsa o şekilde devam eder. Sonra tekrar gelir, yine şey yapar. Gençlerimizi köye getirmek istiyorum. Çünkü köye gençlerimiz gelmiyor. Köyümüzde hiç şey yok. Girişimcilik yok. Ön olan ya kimse yok. Yapamazsın, edemezsin. Ya bizim insanımızda bu var. Sen yapamazsın. Sende bu kapasite yok. Hayır kardeşim, nereden biliyorsun? Bende var. Sadece yapacağım. Allah razı olsun, köydeki herkes benim sözümü dinler. Köyde bir şey yapılacaksa direkt zaten bana gelirler. Şunu nasıl yapalım, şunu nasıl edelim. Eskiden burada ellikle toplarlarmış. Ben ona yetişmedim. Ben daha modern <laughs> bir zamana yetiştim. Biçerle falan hallediyorlar. Bizim bir ayımız tarlalarda geçer. Patozu yaparım. Biçmeyi traktör kullanmadığım için biçmeyi genelde başkasına <laughs> söylerim, yaparlar. Ama ekim çok önemli ve gelecek yıldaki nesiller için gerçekten çok önemli. Biz yine bir şekilde hayatımızı kurtardık ama bizden sonraki nesil bu konuyu hiçbir alakası yok. Dışarıdan alarak bunu yapamazsınız. Devletin daha çok ön ayak olması gerekiyor, daha çok yapılması gerekiyor. Benim arazimde neden yapılmasın? Suyum çok.
Ekilecek yer çok. Ama insan yok. Neler üretiyorum? Bahçemde her şey var. Bugün size de yetiştirmek istedim ama yetiştiremedim. Fasulyem, salatalığım, domatesim zaten onlar normal yetişiyor. Onun dışında meyve olarak aklınıza <laughs> gelebilecek her şey var. Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu organizasyonu yapan Mehmet Tevfik Göksu Beyefendi'ye böyle bir girişimde bulunduğu için çok teşekkür ediyorum. Bizleri ve memleketimizi tanıttığı için çok memnun olduk ve eğer gençlerimize ön ayak olabildiysem ne mutlu bana. Görüşmek üzere. <laughs>
Telef ediyor gül acem kızı. Urun urun kaş altından bakınca can telef ediyor gül acem kızı.
Hami Gedik, 1955 doğumluyum. Ana yaşım 70, nüfusta küçük yazılmışız. Ben emekli olup geldikten sonra 95'te İstanbul Üniversitesi'nden emekli oldum. Geldim işte burada bir 4 sene ara boşluğu bir seçim oldu, muhtar oldum. Benim köye bir faydam, kamyonlar eskiden bu maden taşıyan kamyonlar bu köyden geçerdi. 40 ton, 50 ton. Ben onları bu fabrikanın sahibi Karakaya'yla dedim ki ya buraya asfalt yapacaksın ya bu kili almayacaksın, vermeyeceğim diye anlaşma yaptık. O da yapmadı. Ben de onları bu köye koymadım. Başka yerden gittiler. Ondan sonra işte bazı köye su deposu yaptık işte. Bazı bu yolların kenarlarında tertuvarlar, perde betonlar yaptık. Elimizden geldiği kadar köye bir hizmetler yaptık. Bir şeyler yapmaya çalıştık 4 senede. O sene işte kamyonlar buradan gittiğinde, o tarlalardan geçtiğinde tarla sahiplerine hatta ücret ödettim ben fabrikaya. Yani işte ben geçici bir 4 sene bir muhtarlık yaptım. Ne mutlu köyüme faydalı olabildiysem. Valla biz Reşadiye'ye 13 kilometreyiz asfalta kadar. Tokat 90 kilometreydi Reşadiye'ye. Bizim burayı da sayarsan işte 103-105 kilometre falan. Ama şu anda yol bir belli bölümleri yapıldı. Hatta çalışma devam ediyor Tokat'ın. O açıldığı zaman herhalde sanıyorum bir 50-60 kilometreye anca düşer yani, kısalıyor yol. Cenaze köy birlik olaraktan biz cenazemizi kaldırıyoruz. Mezar eşeriz. İşte her zaman için camimizde kefen falan her şey hazırdır. Dışarıdan gelirse zaten taputlu, yıkanmış, genelde yıkanmış geliyor.
Eskiden bizde şöyle bir adet vardı. Köye gelen misafirleri herkes evine paylaşırdık yani. Üçer, beşer, onar kişi. Şartlar ağırlaştıkça tabii bunlar da kalkmaya başladı artık. Aşağı yukarı 50 sene gurbette kaldık biz. Derneğimize ve bütün arkadaşlarıma köyüne sahip çıkmayı istiyorum. Köylerine sahip çıksınlar. Köylerine ellerinden gelen her şeyi yardımı yapsınlar. Köyümüzün gelirimiz var. Biz hiç köyden para toplamayız. Döküm dökmeyiz. Her şeyi bu kil sayesinde yapılır. Ama daha daha derli toplu, daha tutumlu, daha güzel organize bir şekilde çalışma olursa bu köyümüz daha iyi kalkınır. Hiçbir ihtiyacı olmaz köyün yani.
Canım yüce dağ başında da sıra bademler, sıra bademler. Otur su alasında yari gidenler, yari giden.
Lütfü Yalçın. Nüfusta 50 doğumluyum. 75 yaşındayım şimdi şu anda. Ben 7 yaşımda davarın peşine katıldım. Davarın eskiden yazın oldu muydu? Davar köye geldi, kuşluğa geldi. Kelek takardık, kelek. Bir sürü kelek takardık, 150 tane böyle. Nasıl biliyor musun? Gerçekten güldür, paldır böyle bir ses, bir şey, çan, kelek. O biçimde böyle. Buraya geldi, burası sağlardı. Tekrar giderdik. Akşamdan dağda yatardık. Dışarıda yatardık böyle, dışarıda. Orada yatar bir çul. Çulla yatardık böyle dağda. Bir ekmek geldi akşamdan az işte, su. Orada yerdik. Gece kalkardık, ölü giderdik. Ben 7 yaşında gittim dağın peşine, 7 yaşımda. Gece mesela ben şey yapardım böyle, uykum geldi böyle. Dayağı böyle dikerdim böyle. Böyle uyurdum böyle aşağı yukarı 20-25 sene gittim davar. Bir de oradan çağa geldim buraya. Harman vardı işte, düven. Büyüdük işte. Bundan sonra ben hiç benim gurbete, hiç benim gurbete ben. Ben kendim dedim şeyimi, sigortam falan. Kendim yakıldım he. Ondan sonra daha gittim. Ben okulu ben dıştan okudum. Ben hiç okula gitmedim. Hep dıştan okudum böyle. Yalnız benim her iş elimden geliyor. Her iş elimden geliyor. Ben her şeyi yaparım. Ben mesela diyelim bir traktörü söker takar takarım. Ha, mesela bir suları yaparım. Hepsini yaparım. Bayramda da şey yapardık. Tahtalı takardık, tahtalı. Tahtalı şey, urgandan sürerdik böyle urgan, tamam mı? Biraz da ortaya binerdi, ikisi başlara binerdi. Böyle bayramlar sallandı, Kurban Bayramı'nda. Böyleydi. Şimdi benim torun vefat etti, 20 yaşında, hanım vefat etti. Onun için pek iştahım yok. Anladın mı? Hiç iştahım yok yani. İşten gelmiyor daha doğrusu.
Ne sen bağ doydun da Anam anam ne de ben sana, ne de ben sana.
Bölge olarak bizim köy çok farklı. Biraz yukarı çıktığınızda aynı meyveler yetişmiyor. Karşı taraflara gittiğinizde de yok. Hani buranın ve Kuzbağ'ın bu Delice Vadisi'nden mi kaynaklanıyor bilmiyorum. Bizim biraz çukurda kalıyoruz. Yukarılara kar yağar, buraya çok yağmaz. Daha böyle ılık olur buranın iklimi. O yüzden envai çeşit meyve olur. Davullu zurnalı olur genelde. Eskiden 3 gün 3 gece sürerdi. Perşembe ya da cumadan başlardı. Kızlar ayrı eğlenir, erkekler ayrı eğlenir. Düğünlerde yemekler yapılır. Yemeksiz düğün olmaz. Envai çeşit sarmasından dolmasına, çorbasına, keşkeğine, kavurmasına varana kadar yemek kültürü zengindir zaten. Yemekli olur. 3 gün sürerdi eski düğünlerimiz. Şimdi o kadar sürmüyor ama cumartesi günü normal büyük düğün günü yemekler pişer. Bütün çevre köylerden gelen, etraftan gelen insanlar ağırlanır. Keşkek dövülür. Akşamına kına gecesi olur. Oğlanlara kınayı erkek tarafı arkadaşları yakarlar. Kız evine de gelirler erkek tarafıyla birlikte kız evinde kına yakılır. Ertesi günde gelin alma alayı olur. Yani o yüzden 3 gün sürerdi bizim düğünlerimiz. Bizim köyümüzde kadın kıymetlidir ya. Başka köyler gibi değildir gerçekten. Hani ilk okuyan kadın benim. O başka bir şey ama hatta anlatsam güleceksiniz. Benim annem yıllardır, ben bildim bileli hasta. Ağır koa hastası. Ben ilkokulu bitirdiğim sene beni ortaokula verecek. Babam fabrikada çalışıyordu. Kil fabrikasında Reşadiye'de. Ben dedi kızımı okutacağım. Hatta annemin öz halası Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Kara Ahmet'in eline bir kızı yetişti. Hanıma yardım edecek. O da okumaya gönderiyor. Kadın ölsün diye mi yapıyor diye. Sonra arkamdan mesela çok laf söyleyen oldu. İşte kız okuyor, genelde okuyan kızlar kaçıyor. İşte okuyan kızlar kötü yola gidiyor. Öyle bir anlayış vardı eskiden. Ben 29 yıllık memurum şimdi. Bu 29, 30-35 yıl öncesinden bahsediyorum. Onu diyen insanların çok iğnesini yapmışımdır. Çok işine koşmuşumdur, serumunu takmışımdır. Hatta rahmetlik bir Ahmet dayı vardı, mekanı cennet olsun, benden helallik istedi. Son dönemlerinde ağırlaşmıştı. Ben de buraya izne geldiğimde serumlarını falan taktım. Kızım dedi hakkını helal et. Sen okumaya gittiğinde ben senin arkandan böyle böyle kötü söz söylemiştim. Ben çok mahcubum sana karşı, hakkını helal et diyenlerden biri. Birkaç tane de vardır. Ondan sonra furya açıldı zaten. Ana erkil bir toplumdur bizim köyümüz. Tamam, ne kadar erkek söz sahibidir gibi gözükse erkeğe saygı vardır ama ana erkil bir toplumdur. Kadının da hükmü geçer. Beraber mesela tarlaya giderler beraber, harmana giderler beraber, pikniğe giderler beraber. Öyle kadınla erkek ayrıdır, eşit değildir ama Elmanın iki yarısı gibi birbirini tamamlarlar. İlkokula giderken birinci, ikinci, üçüncü sınıf bir sınıftık biz. Dörtler, beşler bir sınıftı. Hatta Muhittin abinin oğlu Kazım vardı, kulakları çınlasın, o da öğretmen. Biz aynı sınıftaydık. Okulda mesela öğretmenlerimiz bazen düşünüyorum o kadar güzel yetiştirmişler ki beni. Hani ilkokulu bitiren o dönemin insanı sanki ortaokul ya da liseyi bitirmiş gibi bir eğitim alıyordu. Dikiş dikmesinden tut, yemek yapmasına varana kadar bizim öğretmenlerimiz o dönemde bakıyorum her şeyi öğretmişlerdi bize. Komşunun kızıyla birlikte teneffüste okulun hemen arkasında bizim bir bahçemiz var. Bilmiyorum gittiniz mi, oradan su çıkıyor bayağı. Bolca da meyve ağacı vardır. Erikti, elmaydı, armuttu. Davun derler o zaman ilkokul dönemi. Çocukluk bu. Davun toplamaya gittik şeyde, teneffüste komşunun kızıyla. Poşet falan da yok. Eteklerimize doldurduk, ceplerimize doldurduk. Davunu topladık, aklımıza geldi teneffüsün biteceği. Bir geldik o zaman da sonbahar. Öğretmen çocukları dışarı çıkarmış, resim yapıyorlar manzarada, dışarıda. Biz zannediyoruz daha teneffüs bitmemiş. Maalesef teneffüs bitmiş, tekrar derse girmişler, tekrar çıkmışlar. Biz vaktin kaçırmışız. O zaman kulakları çınlasın Osman Hoca, neredeydiniz kızım dedi. Mahcup bir şekilde böyle bakıyoruz. Hocam davun topladık. Getirin bakayım topladığınız davunları dedi. Bir tuvalet kovası vardı. Ne varsa doldurduk, böyle tepeleme bir kova geldi. Onu da böyle döverdik. Yerdik. Çocukluk işte. Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu'ya bu hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Yaptıkları iyilikleri Rabbim önüne getirsin.
Gül Acem kızı.